Cihan, Göbekli Tepe. Cihan gel, Basri amcanın evi nerede? Bak burada. Gel Basri amcanın evine bakalım. Cihan, Basri amca çok sinirli. Basri amcanın evinde ne var? Bir şey yok Cihan, böyle bir kapı var. Bir şey yok. Cihan, burada şey, bu ne? Bu kimdi? Unuttum ben. Kimdi bu? Cihan, Rüstem amca burada. Rüstem amcaya çak yap. Çak yapalım mı Rüstem amca? Kırma Rüstem amcayı Cihan. Cihan, Rüstem amcayı kıracaksın. Gel buraya. Gel, burada ne var bakalım. Bak bakkal var burada. Kim var bakkalda? Kamil. Gel bakalım Kamil neler satıyor. Cihan. Cihan, Kamil neler satıyor? <laughs> Cihan, parayı ödemeden çıkma. <laughs> Gel gel. Gel bakalım. Gel Kamil'i burada bırakalım. Gel, kim var başka? Oo Cihan bak arabaya çıkmışlar. Cihan, Hayri burada. Cihan, Hayri burada. Cihan, Akın da burada sana bakıyor. Cihan nereye çıkıyorsun? Cihan nereye çıktın ya? <laughs> Cihan seni orada bırakayım mı? Sen burada kal. Ben gideyim, sen burada kal. Cihan arabadan indin. Ne yapıyorsun? Gözlerini söktü. <laughs> Bu kim? Cihan bu kimdi? Bu kimdi Cihan? Evet. Cihan gel daha gezelim bakalım ne var. Arabayı gezdik. Cihan Masal Parkı'ndan çıkalım mı? Bahçede de bir şeyler var. Ne var bir tane? Labirenti unuttuk, tamam. Koş labirente gidelim. Nerede? Tamam onu gördüm ben zaten de bu ne? Cihan kaybolursun içinde. Cihan nereye gidiyorsun? Cihan labirente girdi. Cihan labirente girdin. Cihan gel bahçeye çıkalım hadi Masal Parkı'na. Koş gel. Gel bahçeye çıkalım. Atla. Bak çok güzel evler var gel. Bu da güzelmiş evet. Ben bahçeye çıkıyorum gel. Cihan nereye geldin? Değirmen. Bak çok güzel. Bak orada dev var, gel oraya gidelim. Gel gel. Bak. Cihan bu kim? Kocaman dev. Cihan üstüne çıkacağım mı? Cihan nereye çıkıyorsun Cihan? Kim Cihan? Cihan ne yapıyorsun? <laughs> Cihan bu ev ne böyle? Çok güzelmiş. Kuyuya giriyor Cihan ya. Zümra sen ne yapıyorsun? Kim o? Tanıyor muyuz? Bakayım kimmiş bu? Bu kim? Tanımıyorum ben. Kuyuya girdin. Boğuluyor musun? İçeride su yok ki. Zümra sen de gir. Zümra da girsin mi? <laughs> Ne oldu? Dur dur. <laughs> Dur sen çık, Zümra öyle girsin.
Zümra kuyuya giriyor. Zümra nereye giriyorsun kuyuya? Zümra, aa Zümra kayboldu. <laughs> Su sesi mi var? Cihan, Hale sana küsmüş. Küsmüş bak. Bak böyle yapmış, konuşmuyor seninle. Ondan mı? <laughs> Kamil'e sor ne satıyormuş. Cevap vermiyor Cihan sana. <laughs> Hadi gel. <laughs> Cihan ne yapıyorsun? Düştün Cihan ya. Nereye çıkıyorsun Cihan? Cihan neredesin? Nereye çıktın? Bana bak. Gel hadi gel aşağı gel. Gel neredesin? Cihan gel. Gel şeye gidelim, oraya gidelim.